Yeni videodayım. Arkadaşlar hepinize selamlar. Öncelikle like atıp abone olun. Bu PUBG Mobile ikinci videom. Kanalımın ise 20. mine videosu, bir gidip bakın. Ne oluyor lan? Hayırdır kanka? 2 numara bize ekti gibime geliyor. Arkadaşlar bir önceki bölümü izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Ne oluyor lan? Aha, bir adam var. Ben o adamı öldürürüm. Gel kanka gel. Neye biniyorsun? Ne? Sen insan mısın lan? İnsancıl varlık. Ulan benim birçok eşyam gitmiş. Hiçbir şeyim yok. Can dolduracağız, yapacak bir şeyim yok. Abonem 6. Biraz küçük. Biraz. Ufak küçük ya. Çok da değil. Aynen çok değil kanka. Aynen. Biraz silah toplayayım şuradan. Bam. Biraz loot topla, biraz. Biraz loot önemli.
Alan dışıyız, farkında mısın?
Ne?
Alan dışındayız.
Alan dışında mıyız? Aa evet, alan dışındaymışız. Koş koş koş.
<laughs>
Alan dışında olduğumuzu ben yeni fark ediyorum.
Hadi getirelim.
Gelsene, ben buradan çıkamayacağım gibi gözüküyor.
Uf.
Tam çıktım. Ya çıkar mısın araba? Heh. Çıktım. Hızlıca gidiyorum. Doğru yöne gidiyorum.
Adın ne?
Ne? La!
Lan amına koyayım.
Ya oğlum. Sen kendin atla arabadan. Birisi gördün mü söyle bari.
Ben atladım. Ben atladım. Bu ne?
Ulan. Ulan onları geberteceğim ben.
Üç kişiler kanka. Oha üç kişiler ölürüz kaç. Ölürüz kaç diyor.
Ben Özgür TV. Benden kim kaldı be aslan? Ne? Hepsini öldürüyor.
Öldürdün mü?
Ölmedim ölmedim, dur. Kaçan bir tane var.
Hani oğlum?
Gitti gitti.
Ben bir tanesini öldürdüm. Ne bileyim oğlum. Yaşın kaç senin?
Ne?
Görüyorum göstermiyor bana.
Ben iki tane öldürdüm.
Kaç yaşındasın?
Ne?
Kaç yaşındasın?
12. Aslında bu yıl 13'üme gireceğim.
Oo.
Sen?
<laughs> Ben 16.
16. Oha.
<laughs> Hadi gel bin arabaya, alan dışı içine gelelim.
Yani.
Arabamız gidiyor.
Yeni araba bulmak lazım.
Aha, orada var gel. Patlarsa ölürüz.
Oğlum o da patlak.
Dayanıyorum.
Gel. Hiçbir yere çarpmadan gitmemiz lazım, gel.
Araba geliyor. Araba geliyor ileriden.
Ne?
Bu düşman değil.
Gel.
Yok 2 numaraymış o.
Ben atladım. Bence şu ikiyi bir şekilde gebertek.
<laughs>
Türkçe biliyormuş ya.
Kim?
Dur. He burada. Abo.
Oho.
Gel biz şuradaki iki kişilik arabaya binek.
Sürebilecek misin? Alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor.
Başla başla başla.
Sür, sür, sür.
Toprak yanıma gel.
Geliyorum.
Evet. O aşağıdaki kirazın var ya siyah. Ha. Onu bir bana ver.
Yavaş. Yavaş dedim. <laughs>
Geldim.
Kırmızı şeye git. Adını bilmiyorum. Oğlum, ne yapıyorsun sen ya?
Bunu oraya koy. Gitme bir yere. Al bunları da oraya koy. Sonra işim bitiyor herhalde.
O siyah çorap da senin mi abi işin mi? Benim.
İnsene.
Ne oldu?
Sen ne yapıyorsun?
Geldim geldim. Ne?
Yok bir şey, gel hadi.
Geliyorum.
Düşman var ha.
Ne?
Düşman var.
Nerede?
İleride.
Ben niye göremiyorum ya?
Ben de göremiyorum. Sesi geliyor.
Gel gel arabaya atla, boş ver. Alan gelecek.
Alanın tarafında gel sen.
Oha. Sana mı sıkıyor şu an?
Hayır, bana sıkmıyor. Lan.
Ne oldu?
Beni izliyor. Ananı satayım. Ne?
Ne? He gördüm.
Öleceğim ben ya.
Ne?
Yok bir şey, sakin sakin.
Ben dövüşmeye gidiyorum.
Her yerde düşman var ha, dikkat et.
Boş ver, takma. İki kişi olsalar ne yazar?
Ateş öleceğim mi?
Ben 4 kişilik gruba tek.
Öleceğim.
O sana geliyor. Sen onu hallet. Hadi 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 ya. Ben bunu yaraladım. O at üzerindekini vurdun mu?
Atla ben bir şey görmedim.
Aha. Eski PvP'cilerden kim kaldı aslan? Hop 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 hadi vuramazsın ki. Hadi başka bir yerisi daha yok muydu ya?
<laughs>
Oo alan geliyor.
Senin var.
At üzerindeki öldü.
Yavşaklar.
At üzerindeki öldü mü bu arada?
At görmedim ben at. At yok ki. Atı nerede gördün sen?
Kral gebereceğim ben.
Geber. Hayır hayır hayır, ölme, sakın ölme.
Şu an can yenileyerek hayatta kalmaya çalışıyorum.
Help. Gel buraya gel.
Hayır.
Allah seni.
Onu hızlıca öldür.
Neredesin? Bekle geliyorum geliyorum. Bekle geliyorum, sakin ol.
Hızlı öldür.
Bekle, seni kurtaracağım önce. Ananı sikeyim.
Ya.
Senin ama. Sakin ol, sakin ol.
Oyundan ayrılmak belki kazanır.
Oğlum silahım kalmadı lan, ne yapacağım?
Bir yumrukla gir.
Oğlum silah.
Oha bir iki yo, ben öldüm şu an.
Öldün mü? Nasıl öldün lan? Ananı sikeyim şimdi. İbne ya. Dur, ben seni kurtaramayacağım şimdi.
Boş ver.
Düşman mı geliyor lan?
Ben inceliyorum etrafını.
Hadi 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 hadi. 8 kişi kalmış.
Alan dışında kalmasaydım ben halledecektim de alan dışındayken öldüm. Abo sen niye öldün?
Ama <laughs> ölmedim, ölmedim, ölmedim. Hayır, ölmedim, ölmedim, ölmedim.
2 numara seni kurtaramayacak.
Ama bu tarafa geliyor. Belki kurtarır.
Geliyor geliyor.
Neredesin 2 numara ya?
2 numara sağında kalıyor. O şu an sana doğru geliyor 2. Oğlum sen 2'den uzak. Heh. Oh be.
O zaman ileride düşman var. İleride düşman var.
Sen kurtul da gerisi önemsiz. Son anda ucu ucunda kaçtın.
Ananın derdi ya.
Ya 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 hayır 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 hayır. Hadi.
Arven, mavi askıyı bana verir misin?
Siz de kazanırsanız ben de kazanmış sayılıyorum.
Marked a vehicle.
Tamam. Bir de şuradaki penyeleri de bana ver anne.
2 numara da ölecek şimdi benim yüzümden. Baksana, ben yaşayamayacağım. Ben öleceğim büyük ihtimalle.
Ben can barım yoktu.
2 numaraya kaldım.
Tamam. Pembe askıları da ver anneciğim.
Oğlum basamıyorum ki ya. Tüh.
Maalesef.
Alan durursun. Anın.
Bekle bekle. Çıkma. O kazanırsa biz de kazanmış sayılıyoruz.
Öldüm öldüm. Ay, kazanacak zaten. 3 kişi kalmış.
Awesome. Thanks.
Çıktın mı oyundan?
Hayır, buradayım.
Tamam. O kazanınca zafer kutlaması var.
Tamamdır.
Son iki kişi. Onu öldürebilir o. Hadi arkadaş. Bu arada ben YouTube şeyi unuttum.
Kazandık.
Al.
Ha?
Kazandık.
<laughs>
İzleme vakti.
Bu ne oğlum? <laughs> Ay,
Güzelmiş. Ben bir fotoğraf aldım. Tamam.
senin kanalının adı ne?
Ne?
Kanalın adı ne?
Oyuncu adım mı?
YouTube kanalın. Evet.
Çikolatti.
Hayır. Hayır, YouTube.
Tamam işte YouTube adı, YouTube hesabımın adı.
Ne?
Çikolatti.
O ne be? <laughs> Çıkar.
<laughs> Baya komik bir ad. Görüşürüz.